Merhabalar, bugün size çiğ börek yapacağım. Bir buçuk kilo unum var. Önce bir malzemelerimizi tek tek sayalım. Bir buçuk kilo unum var. iki bardak suyum var. Suyu ilave edebilirsiniz. Yarım bardak sirkem var. Tuzum var. Bu hamuru için. Burada da yarım kilo kıymam var. Büyük boy bir soğanım var. İnce kıyılmış. Tuzum, karabiberim, toz biberim, bir çay bardağı da suyum var. Bu da iç harcı için. Önce hamurumuzu yoğuralım. Hamur yarım saat dinlenmesi gerekiyor. Çay kaşığı gibi benim kaşığım. Onunla üç kaşık tuz koydum. Ham unumun içine bir yarım çay bardağı sirke koydum. Suyunu da koyacağım yavaş yavaş. Kulak memesi yumuşaklığında hanımlar hamurumuzu yoğuralım. Yarım saat mutlaka her türlü yoğurduğunuz hamuru yarım saat dinlendirin. Dinlenmedikten sonra güzel başarılı hamur işleri elde edemezsiniz. Siz istediğiniz kadar hamur un koyun. Bir kilodan yapın, yarım kilodan yapın, bir bardaktan yapın. Benim evim kalabalık. Ben biraz fazla yapıyorum. Hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi poğaça kıvamında bir hamur. Biraz bu yarım saat kadar falan dinlensin. Üzerine streç film de çekebilirsiniz. Nemli bir bezle koyabilirsiniz. Şöyle dinlensin. Şimdi iç harcımızı yapalım. Evet, yarım kilo kıymam var demiştim. Büyük bir boyda soğanım var, ince kıyım demiştim. Ee, tuzum, karabiberim, toz biberim. Bir çay bardağı da suyum. Bu su içinde, et, ekmeğin içinde, hamurun içinde toparlanmasın kıyma, güzel yayılsın diye koyuluyor. Eğer bunu su koymazsanız içine bir yere toplanır piştiği zaman, dağılmaz. Daha güzel sonuç elde edersiniz. Biraz bu da dinlensin, hamurum da dinlensin, sonra açacağız. Hamurum dinlendi, kendine geldi. Şimdi küçük küçük bezelere ayıracağız. Bakalım. Küçük küçük yapalım ki.
Anneanne. Wow.
Evet. Böyle böyle küçük küçük yaptım. Onları açacağım. Oklavayla açabilirsiniz. Merdaneyle açabilirsiniz. Ya da kızartacağız. Aşama aşama gösteriyorum. Hamurumu merdane ile açıyorum. Siz oklavayla açın, elinizle açın. Kendi becerinize göre neyle açarsanız açın, hamuru açın.
Aa, ay.
Evet. Şimdi içini koyacağım. Bir kaşık içi sulandırdık, yağlı, baharatlı. Şöyle. Evet. Böyle. Şöyle de kesebilirsiniz. Daha garanti olur. İçinden çıkarsa yağda biraz patlama yapıyor. Yine de şöyle yapın. Böyle bizi beklesin. İkinciyi de yapayım. Hamurlarımı açtım, içine doldurdum. Isınmış olan yağımı, kızmış olan yağımın içine bırakıyorum.
Wow.
İnşallah güzel olur, açılmaz. Sanki şu kenardan açılıyor.
I mean, oh, many, many.
Evet, kabarıyor gördüğünüz gibi. Evet, kızardı, ters çevirdim.
Nine,
Gördüğünüz gibi çıtır çıtır kızardı.
five,
Buna sirke kıtırlık veriyor. Yağ çekmemesini sağlıyor. Ee, içine de bakalım.
five,
Sıcaktır herhalde daha. Gördüğünüz gibi içinde hiç toplanma yok.
nine, nine.
Gayet güzel. Herkese afiyet olsun.